Güzelden söz hakkı vereceğim. Sessiz olana söz hakkı vereceğim. Şu arkadaki, arkadaki arkadaşımıza, Besmele'nin yanındaki Ramazan'a özgü namaz. O söyleyecek zaten o. Bir dakika. Teravih namazı. Hocam ona da verelim. O da hak etti. Arkadaşlar, Cebrail meleğinin görevi. Kızım sen söyle. Bir. Vahiy meleğiydi. Yani Allah-u Teala'dan aldığı vahiyleri Peygamber Efendimiz'e bildiriyordu. Arkadaşlar Ramazan'a tekrar dönelim. Ramazan ayında gece uyanıyoruz. Bazı, bazılarımız uyumuyor ama biz yemek yiyoruz. Ya bu yemeğin adı ne? Oturalım, oturalım. Sen üç ayları söyleyebilir misin? Sen, evet sen. Ocak, Şubat, Mart'ı ben söylemiştim ama dini olarak sanki böyle üç aylar çok önemli. Sessiz. Hocam diyene söz hakkı vermeyeceğim. Sen söyle sarı montlu oğlum. Recep, Şaban, Ramazan. Sen kaç yaşındasın? Dokuz yaşındaymış hocam. Diğeri nerede?
Sevgili çocuklarımız, geleceğin beyefendileri ve hanımefendileri diyelim. Hepiniz
Görmedim, benim yanımda.
cami çocuk buluşmamıza hoş geldiniz.
Benim yanımda oturuyordu ama.
Bu buluşmamızın hayırlara vesile olmasını ben Yüce Allah-u Teala'dan niyaz ediyorum. Rabbim hayırlara, güzelliklere vesile eder inşallah. Ben özellikle çocuklarımızı camiye getiren öğrencilerimizin, çocuklarımızın annelerine, babalarına, büyüklerine özellikle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim inşallah ecirlerini zayi etmesin.
Tamam, bunu sana yapayım mı kocaman? Ama poşete girmez.
Olur. Poşet,
Tamam, poşetlemeyeceğim senin için, tamam mı? Tamam.
Poşetlemene de gerek yok.
Poşetlemiyorum.
Bana yeter ki büyük olsun.
Tamam. İyi mi? Oldu mu? Biraz daha mı yapalım? Tamam, sana torpil geçtim bak. Oldu mu?
Oldu.
Al bakalım.
Oho.
Neredesiniz? Her yere geldiniz. Çok iyi hocam. Çok iyi hocam. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Abla size ne vereyim yerseniz? O zaman al. Tamam, sıradaki senin o zaman.
Selam
Vardı benim. Bundan da kemoterapi görmüştüm. Ona bağlı olarak. Al abi.
Heh, tamamdır bu iş. Çocuklar, sen aldın mı? Tamam, hadi bakalım. Öncelikle çocuklar mı şey olsa? Değil mi? Böyle bir taneden kaç tane çıkıyor?
Hesaplayamayız ki.
Ama iyi bir şey ya. Güzel.
Farklı mı?
Sen de yiyor mu? Şey, şey.
Çocukken çok yedim hocam.
Yapma ya. Vay be.
Elleri çekin oradan. Ellerinizi çekerseniz.